Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir paket açılışında karşı karşıyayız. Fakat kamerayı tuttuğum için şu an bir açmaya çalışıyorum, bir dakika. Şunu bir sabitleyeyim. Tamam. Arkadaşlar, bir dakika. Tamam arkadaşlar, açtım ama bayağı zor oldu. Ne biçim bir şey arkadaş. Ama bakalım. Julian Alvarez iyi. Bir dakika. Şunu bir şey yapayım.
Lola Dulase.
Ee, teammate. Bir dakika bir dakika ben aa eğer Pedri Top Master çıkarsa Top Master serimiz tamamlanacak arkadaşlar.
Timsah sandım.
En son gördüğünüzde Vinicius ve Haaland'ı çıkarmıştım. Ama bende olmayan tek kart Invisible çıkarsa çok iyi olacak. Kim geliyor? Büyük ihtimalle hmm, Mbappe Top Master. Ama yapacak bir şey yok. Hadi bay bay. Uy, arkadaşlar Invisible çıktı. Bende olmayan tek kart arkadaşlar, artık bütün kartlarım var. Sui, yeah. Kimler varmış? Ee, Oblak, Van Dijk, Verratti ve Lewandowski, Oliver Giroud, Ansu Fati, Homegrown Gabriel Meino. Arkadaşlar Invisible çıktı. Damadonia. Neyse hadi boş verin. Hadi bay bay.